Merhaba arkadaşlar, Hunger Games'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, üçüncü bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Ee, güzel bir bölüm olacağına inanıyorum. Şimdiden başladık. Evet, biraz yani şey erken erken başladık, evet biliyorum. Hemen gidelim şöyle. Şimdi bizi takip eden yok. Olursa da zaten yani kırarız aslında arkadaşlar. Evet. E, şimdi burada sandık olması lazım yani. Buraları ben bilirim, güzel bir yer. Breezy Sand yani. Ada gibi bir yer. Bir sürü ada var. Yani pantolon alalım. Ya iyi yani, iyiyiz şu an. İnşallah deathmatch'e kalacağız ve yeneceğiz. Aşağı mı insek diyorum. Ha, şurada bir chest daha var. yedi kişi kalmış. Hemen alalım şunları. Benim üstüm nerede? İşte bir sürü yani çok bug var arkadaşlar serverda. Gördüğünüz gibi eşyamız hemen gitti. Yani böyle şeyler olabiliyor. Laglar. Aha, bir tane daha chest. Allah, orada iki chest vardı, oraya gidelim. Acaba güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bol şansımız varmış da. Nasıl bir bug'tır bu ya? Hiçbir şey alamıyoruz. Şimdi halta da inmek istemiyorum. Öleceğiz yani. Buraya nasıl gireceğiz lan? An. Buraya giremeyiz. Ben diğer taraftan diye. Hemen şöyle. Ha, oradan giriş var derken bir tane daha sandık ve sandığın içinden yalnız bizim ayakkabımız yok. O biraz sıkıntı. Yani girelim hemen.
Chest'imizin içinde bomba bir yağlar var. Oha. Vay be. Üstte de chest olması lazım. Üst yatakmış. Güzel yani. Güzel oynuyoruz. Şurada bir tane demir set adam var. Oradan gidelim. Uzaklaşalım hemen buradan. Evet gidelim. Adam geliyor mu? Adam gelmiyor. Kaç kişi kaldı onu da öğrenmemiz lazım derken düştük. Aa, chestler refilendi. Koş abi. Koş koş koş. Koş koş koş. Ve şuraya. Heh, evet evet evet. Güzel. Kılıç çıktı ve botu oğlumuz, botumuz oldu. Biraz da yemek yiyelim. Şuraya ekmek. Lan. Ekmeğim nerede? Şu adama dalsam mı diyorum arkadaşlar. Diyorum diyorum diyorum. Diyorum ki. Oha oha na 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 na. Kaç buradan, yürü git ya. Yürüyün gidin lan. Ana. Demir setli adam. Buradan hemen. Evet gelmiyor. Güzel oynadı, oynuyoruz arkadaşlar. Lan. Heh, güzel dünya. Lan. Artık adam da gelirse. Yani şu an demir seti, demir set olacağız inşallah. Şuradaki chest'ten bir şey çıkarsa. Elmas çıktı. Bir elmas daha, bir de çubuk. O zaman koparız. Diamond kılıç. Diamond kılıç, demir kılıç, bana yay lazım. Bir tane şey arkadaşlar, elmas lazım. Ortaya gidip diamond kılıç yaparız, daha ne olsun. Bir chest daha. Arkamdan sinsi sinsi gelmiyorlardır. Ki dakika kaldı. Şimdiki. Ne yapalım arkadaşlar?
Burada mı bekleyelim deathmatch'i? Yoksa şu adamlar, adamlar takım olmuş zaten. Yenme ihtimalimiz yüzde elli. Tabi. En sona beni bırakırlarsa. Yeme ihtimalimiz çok da değil arkadaşlar. Şurada chest'te arıyorum. Chest var mı diye. Ha, bir tane chest, chest çıktı. Uf, güzel chest'in içinden güzel bir şeyler çıksa. Taş kılıç mı daha iyi? Tabii ki de taş kılıç taş baltadan daha iyidir. Benim şeylerime göre. Bilgime göre. Bu chest'e bakmış mıydık? Bakmışız gibime geliyor. Bakmamışız. Neyse. İçinden çok da iyi. Bu chest'e baktık mı? Evet baktık. Şimdi gidelim. Ha, gitmek de istemiyorum. Bismillah. Aa, şuraya mı gitsek? Gemiye gidelim. İnşallah geminin içinden de güzel şeyler çıkacak. Lan bir dur. Hop. Hemen. Hemen gidelim arkadaşlar. Aha, başlıyoruz. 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 Al işte ya. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi yenemedik. Ama olsun, iyi bir kapışmaydı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Serinin devamı, e, yani şey Hunger Games'in dördüncü bölümü e, yakında gelecektir arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Hep devam edeceğiz bu seriye. Sadece abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol zaman bulduğumda yani çok şey videolar çekeceğim arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar ve bu kadardı. Bay bay.